Sabah vaktinde rızık ve bereket duası. Ey Allah'ım! Ümmetimin sabahleyin işlerine bereket ihsan et. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Rehber olarak gönderdiğin peygamberlere, bahusus sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, ehli beytine salatu selam olsun. Allah'ım, bizleri sen yarattın, varlığından haberdar ettin, sevgini gönlümüze nakşettin, İslam nimetiyle donattın, Habibin Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselama ümmet eyledin. Sana sonsuz hamd ve şükürler olsun. Allah'ım, sabah vaktinde huzuruna geldik, boynumuzu büktük, ellerimizi açtık, dua ediyoruz. Dualarımızı kabul eyle. Bilerek bilmeyerek yaptığımız kusur ve günahlarımızı affeyle. Bizlere sağlık ve sıhhat lütfeyle ya Rabbi. Bu mübarek vakitte huzuru ilahide el açıp niyazda bulunan ve dualarımıza sosyal medyadan amin diyen kardeşlerimizi de affeyle. Allah'ım, bizleri zihinleri bir, yürekleri bir, gayeleri bir, sevgileri bir, hüzünleri bir, acıları bir kardeşler topluluğu eyle. Allah'ım, bizleri Kur'an'ın yolundan ayırma. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinde daim eyle. Onun ahlakıyla ahlakımızı tezyin eyle. Hepimizi onun sevgisine, şefaatine mazhar eyle. Allah'ım, bizleri her türlü semavi ve arzi afetlerden koru. Bizleri sağlık ve afiyette daim eyle. Dert verip derman aratma. Dayanılmaz acılar yaşatma. Darda ve zorda bırakma. Akıbetimizi hayreyle. Dünya ve ahiretimizi mamur eyle. Bizleri senden başkasına muhtaç eyleme. Sana ve senin sevgine layık eyle Allah'ım.
Sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de bu mübarek saatler hürmetine affeyle. Allah'ım, İslam beldelerini rahmet, bereket ve inayetinle mamur eyle. Ülkemize huzur, emniyet ve güven ihsan eyle. Dünyanın neresinde olursa olsun, ezilen, açlık, kıtlık ve sefalet çeken mazlumlara ve çaresizlere imdad eyle. Bizlerden yardımını esirgeme Allah'ım. Rabbimiz, hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyorsun. Bismillahirrahmanirrahim. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Kim Allah'tan korkarsa, Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder ve ona beklemediği yerden rızık verir. Kim Allah'a tevekkül ederse O, ona yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şey için bir ölçü koymuştur. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا ذَٰلِكَ أَمْرُ اللّٰهِ أَنْزَلَهُ إِلَيْكُمْ وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا. Kim Allah'tan korkarsa, ona karşı gelmekten sakınırsa, Allah ona işinde bir kolaylık verir. İşte bu, Allah'ın size indirdiği buyruğudur. Kim Allah'tan korkarsa, Allah onun için kötülüklerini örter ve onun mükafatını arttırır. لِيُنْفِقْ ذُو سَعَةٍ مِنْ سَعَتِهِ وَمَنْ قُدِرَ عَلَيْهِ رِزْقُهُ فَلْيُنْفِقْ مِمَّا آتَاهُ اللّٰهُ لَا يُكَلِّفُ اللّٰهُ نَفْسًا إِلَّا مَا آتَاهَا سَيَجْعَلُ اللّٰهُ بَعْدَ عُسْرٍ يُسْرًا. Rızkı daralmış bulunan da Allah'ın kendisine verdiği kadarından nafaka ödesin. Allah hiç kimseyi verdiği imkandan fazlasıyla yükümlü kılmaz. Allah bir güçlükten sonra bir kolaylık yaratacaktır. Allahümme erzukna ve ente hayrur razıkîn. Allahümme ekfini bi halalike an haramik ve egnini bi fadlike ammen sivak.
Allah'ım, bizi rızıklandır. Zaten sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah'ım, bana helal rızık nasip ederek beni haramlardan koru. Lütfunla beni senden başkasına muhtaç etme. Allahümme barik li ümmeti fi bukuriha. Ey Allah'ım, ümmetimin sabahleyin, gündüzün erken vakitlerinde işlerine bereket ihsan et. Allahümme inni es'elüke ilmen nafi'a ve rizgan tayyiba ve amelen mütekabbela. Ey Allah'ım, senden hayırlı ilim, güzel, helal rızık ve makbul amel dilerim. Allah'ım, beni hükmüne razı kıl ve bana takdir olunanda bereket ihsan eyle ki, ben senin geri bıraktığını öne almanı, öne aldığını geri bırakmanı istemeyeyim. Allah'ım, sana açılan ellerimizi, sevginle dolan gönüllerimizi, rahmet ve inayetini gözleyen yüreklerimizi boş çevirme. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle Allah'ım. Allah'ım, bize imanı sevdir, kalplerimizi imanla süsle. Bize küfrü, itaatsizliği ve isyanı sevdirme, kerih göster. Bizi doğru yolu bulanlardan eyle. Allah'ım, Müslüman olarak canımızı al, Müslüman olarak dirilt. Bizleri rezil olmadan ve fitneye uğramadan salih kullarının arasına dahil eyle. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Vesselamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Değerli izleyiciler, sabah vaktinde yapabileceğiniz rızık ve bereket duasını sizler için derledim. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Esen kalınız.